Mart 2023 Cumartesi. Herkese canlı yayında hayırlı hafta sonları dilerim. Türkiye'nin alanında en yetkin, en tecrübeli, en dürüst, en net, en çalışkan uzaktan eğitim kurumu Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Allah kabul etsin, Gazi Hoca. Selam alan herkese selamünaleyküm. Selam veren herkese de aleyküm selam. Evet arkadaşlar, bugün biraz beyin jimnastiği yapacağız. Yani seçimlerden önce beklediğimiz tahmini atamadaki tahmini kadro sayılarını, yani ne kadar lise olabilir, ne kadar ön lisans olabilir, ne kadar lisans olabilir. Ha, şu alt ayrıma gitmeyeceğiz. Bunlardan ne kadarı İmam Hatip olur, bunlardan ne kadarı lise olur, bunlardan ne kadarı elektrikçi olur, bunlardan ne kadarı kaloriferci olur. Alt dağılıma veya ne kadar avukat alınır, ne kadar inşaat mühendisi alınır, ne kadar sosyal bilimler alınır şeklinde alt dağılımlara gitmeden kabaca birkaç tane sayıya bağlı olarak, tahmini olarak, orantısal olarak kimler alınabilir, kimler alınamaz, buna göre de farklı önerilerimiz olacak. Tabi bunların hepsi, Fatma yağ çekmeyi bırak. Bunların hepsi tahmin. Yani sizler bu süreçte sayısal değerleri seviyorsunuz. O yüzden de tahmin. Tahminlerin de temel kontrol noktası bundan önceki atama sayıları. Tekrar tekrar edecek olursak, işte bir önceki atamada 2287 kontenjana 2179 başvuru veya alım yapılıyor. Bu alımlarda işte 347, 659, 1173. Basitçe 7 tane kişi alındıysa bunlardan bir tanesi lise, 2 tanesi ön lisans, 4 tanesi lisans. Yani 2179 dağılımın 7'de 4'ünü lisanslar ki lise sayısının 4 katı, 7'de 2'sini ön lisanslar, lise sayısının 2 katı, lisansın yarısı, 7'de birini de Lisanslar liselerin 7 katı. Liseler lisansların 7'de biri. Ön lisanslar lisenin 2 katı. Liseler ön lisansın yarısı olarak bir dağılım olarak yapılmış. Şimdi buna bağlı olarak ben farklı sayısal gruplarda neler olabilir ki bunu almayacağım. Yani işte şu kadar lise alınırsa şu olur mu? Şu kadar lise olursa şu olur mu şeklinde farklı dağılımlar vereceğim. Benim gördüğüm olay şu. Vatandaş 6000. sırada sanıyor ki eğer birazcık akıllıysa, birazcık zekiyse, birazcık bu sayfaları takip ediyorsa 6, 12, 18. Eğer bu alımda 18.000 kişi alınırsa 3'te 1'i liseye düşer. Ben de 6000. sırada giderim. Aslında kazın ayağı hiç de öyle değil. Bir, şahsi düşüncem olarak öyle 12.000, 14.000, 16.000 alım çıkmaz. Dün de bahsettim. 2179 veya 2323 sayısına karşılık 3000 sayısı iyi bir sayıdır. 5000 sayısı fena fena iyi bir sayıdır. Yani çok çok iyi bir sayıdır. 8000 sayısı mükemmel, 9000 sayısı mükemmel üstü bir sayıdır. Bakın 2323'e göre 3000 de iyidir. 5000 de iyidir. 7000 de iyidir. 8000 de iyidir. 9000 de iyidir. O kişiden kişiye değişir. O yüzden de o sayılarla ilgili kendinizi çok fazla şartlamayın. Başınız ağrıyabilir. Dere görmeden paçalarınızı sıvamayın. Başlamadan evvel tekrar söylüyorum. Bunların beni bağlayıcı hiçbir değerleri yok. Sadece sizlerle sohbet amaçlı sizlerin ufkunu açmak için yapılmış bir öngörü. Tutar tutmaz bilemiyorum. Zaten tutma ihtimali de kolay kolay sayıyı bilmek, oranı bilmek mümkün değil. Çünkü EYT'den emekli olanlar var.
EYT'den emekli olanlar var. Sözleşmeliden kadroya geçenler var. Buradan çıkacak boş bir kadro var. Ve Sosyal Hizmetler Aile Bakanlığı'nın aslında internet sayfasında da 3000'li 3500'lü 3000'li 3500'lü bir boş kadro var aslında. Fakat bunu hiç şimdiye kadar kullanmadılar. Yani işleri biraz sıkarlarsa 10.000 12.000 civarında bir kadro çıkartabilirler. Tabii bu alanda ne kadar samimi olduklarına gerekiyor. Ne kadar samimi olduklarına gerekiyor. O yüzden de bir şey diyemiyorum. Fakat dünkü mesela Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na girmesi ne yaptılar, ne ettiler? Ortalama olarak %1 civarında bir oyu Cumhur İttifakı'na monte ettiler. Yani bir şeyler bazen böyle. Geç şu ana kadar anketler hiç AK Parti veya Milli Cumhur İttifakı'nı en son Kılıçdaroğlu seçiminden sonra yüksek göstermedi. Ama şöyle belki de baş başa. Onu kimse bilmez. Onu 14 Mayıs'ta bizim toplumumuz, bizim halkımız bilecek. Evet, şimdi yorumlara bakıyorum. Tekrar söylüyorum. Bunlar tamamen şahsımla ilgili beyin jimnastiğidir. Kimse bunlarla ilgili bana hocam siz böyle demiştiniz, bu oldu, şöyle oldu şey ifade etmeyin. Evet. 7000 kişilik bir kontenjan açıklansa 7000 kişi ve 14'ü baz aldığımızda, yani 14 oransal olarak 14'ü baz aldığımızda bu 14 payın 4'ünün liseye, 5'inin ön lisansa, 5'inin lisansa verildiğini kabul etsek, bana göre en hakkaniyetli dağılım. 14 pay var, 4 lise. Hemen liseler, hocam biz kalabalığız filan ama 2012'den beri ortalama dağılımlara baktığımda aslında en gerçekçi oran bu gözüküyor. 4'ü lise, 5'i ön lisans, 5'i lisans olsa. Böyle olduğunda 7000 kadro, bu 50, 100, 200 değişebilir. 2000 tane lise, 2500 tane ön lisans, 2500 tane de lisans olarak dağılım olur. 2500, 2500, 5000, 2000 daha kabaca 7000 dağılımın. Ki bana göre bir seçenek, iki seçenek, 3 seçenek, 4 seçenek, 5 tane farklı seçenek yazmışım. Bana göre en gerçekçi, en makul oranlar gibi gözüküyor. 14 kişi varsa 4 tane lise, 5 tane ön lisans, 5 tane lisans. Yani ön lisans ve lisans sayıları. Yazmayın. Şuraya bir yorum yazmayın. Şunları bir dinleyin. 5 tane ön lisans, 5 tane lisans ve 4 tane lise. Toplam 14 kişinin dağılımı. 7000 kişi, 2000 lise, 2500 ön lisans, 2500 lisans. Sayı 5600 olursa, 5600 olursa. Burada da 8'i baz aldık. 8 oran. O istatistikler, işte, anketler çıkıp yapıyor ya, ben de öyle yapayım. 8 oranı baz aldık. Yine ön lisans 2, lisans 3, pardon, ön lisans 3, lisans 3, lise 2 olarak baz alırsak. Yani ön lisans ve lisans sayıları birbirine yakın, lise sayısını daha az alırsak. 5600 kişi için. 1400 lise, 2100, 2100 ön lisans, 2100 lisans atanır gibi geliyor. 1400 lise, 2100 ön lisans, 2100 lisans. Eğer sayı 6400 civarında olursa ve oranı da 16 olarak alsak, 16'ya göre 6400 kişi içerisinde 16'ya göre lise aldığımızda buradaki düşüncemiz de lise ve ön lisansın sayılarının eşit olduğu, lisansın bunlardan bir oran fazla olduğu. Yani 16'yı böldüğümüzde 5 tane lise, 5 tane ön lisans, 6 tane lisans ki 6400 sayısı bu orana göre 2000 lise. Çok güzel bir oran.
2000 lise, 2000 ön lisans, 2400 lisans. <coughs> Boşuna soru yazmayın, şu anda cevap vermeyeceğim. 6400'e göre. Bunların tamamı Gazi Dağ'ın beyin jimnastikleri. Herhangi bir yerden almış olduğum tüyolar falan değil. En gerçekçi ilk başta söylediğim bana göre. 5600 olursa sayı. Bu da başka bir senaryo. Bu senaryoda da payı 8 olarak düşündüğümüzde, oranı 8 olarak düşündüğümüzde lise 3, ön lisans 2, lisans 3. Burada diyoruz ki lise ve lisans sayıları birbirine eşit veya birbirine yakın olsa ve bu sayılar ön lisanstan fazla olsa. 8 kişi de 3 lise, 2 ön lisans, 3 lisans. 5600 kişilik bir grupta da 5600 kişilik bir grupta da bu orana göre 2100 lise, 1400 ön lisans, 2100 lisans çıkıyor. Aynı seçimlerde bir bakıyoruz ATV'de yayınlanan anket, bir bakıyoruz Halk TV'de yayınlanan anket, bir bakıyoruz bu taraftan bu tarafa geçmeye veya ortada durmaya çalışan Habertürk'te yayınlanan anket gibi. Bunların hepsi o anketlerin bilimsel bir sonuçları olması lazım. Veriler olması lazım. Bizdeki veriler kaç kadro olacağını bilmiyoruz. Kaç atama olmayacağını bilmiyoruz ama tamamen rastgele değerler. Ben Kemal geliyorum. Haydi öyle olsun bakalım. En hayırlısı kimse, kim sıkıntılarımızı daha çabuk çözecekse o gelsin. Artık KÇ isimli arkadaş, herhalde Kezban Çoban. Bay Kemal gitmedi ki gelsin. Önce gidenler bir gitsin, sonra gelenler gelsin diyorum. Evet. 3500 kontenjan olursa burada da en yüksek oranı Burada da en yüksek oranı liselere vermişiz. 3500. 7 oran varsa 3'ü lise, ikisi ön lisans, ikisi lisans. 1500 lise. <laughs> 1000 ön lisans, 1000 lisans gibi gözüküyor. Ya bunlar tamamen benim hayalim, düşüm. Aslında burada her şeyi söylüyorum. Son olarak 8400 kontenjan olsa, 8400 kontenjan olsa ve 12 oranı baz alsak, 12 orandan 3 tanesi lise. Yani 4'te 1'i lise. 12 orandan 4 tanesi ön lisans, 3'te 1'i ön lisans, 12 orandan 5 tanesi lisans. Burada da 2100 lise, 2800 ön lisans, 3500 lisans olur. Zaten ben tahmin tutsun diye 12.000 alım sayısının çıkacağını zannetmiyorum. Orada sizleri çok büyük hayal kırıklığına uğratmış olurum. 3500'ü verdim. 8400'ü verdim. 7000'i verdim. 5600'ü verdim. 6400'ü verdim. 5600'ü verdim. Kezban Çoban, sen reisi takip etmeye devam et. 12.000 alım sözü çıkmaz. Burada şunların tamamını topladığımızda herkes kendi branş bazında bulunduğu sıranın 3 katı kadar atama bekliyor. Ben lisede 1500. sıradaysam 4500 atama bekliyorum. Ama diyorum ki lise, ön lisans, lisans aynı oranda dağılsın. Tekrar şunu hatırlatıyorum.
Tekrar şunu hatırlıyorum. Son atamada 7'yi baz aldığımızda 1 lise, 2 ön lisans, 4 lisans. Yani 7'yi baz aldığımızda 2,3, 2,3, 2,3 olmamış. 7'ye baz aldığımızda bir tane lise, 2 tane ön lisans, 4 tane lisans olmuş. En basit anlatabileceğim oran bu. Tekrar tekrar dinleyin. Bu size birazcık yol göstersin. Bu size politika yapmayın. <laughs> Politika yapmayın. Ha, liselere mümkün olduğu kadar yüksek sayılar verdim. Aldığım bir derin istihbarat sonucu kaynaklarım bende saklı kalsın. Kaynaklarım bende saklı kalsın. Bu atamalarda lise kadrolarının önceki kadrolara göre biraz daha fazla olacağı yönünde söylentiler var. Ama ben her zaman şuna inanıyorum. Bakın. Ben profesyonelim. Karşımdaki insan benden daha zeki değilse, benden daha çalışkan değilse, benden daha konuya yetkin değilse ben o kişinin söylediği söze itibar etmem. Ama bu sözleşmeliden kadroya geçenler ve kadrolu engelli olayında büyük bir sözleşmeli öğretmen kitlesi var. 400-450 bin. Oradan kadroya geçecekler. Bu kadro bir engelli öğretmenlere gidecek. Bir de engelli MEB personeline gidecek diye aklımın kenarında bir ipucu var. Ve Milli Eğitim Bakanlığı alım yaptığında bu alımların büyük bir kısmı lise oluyor. O yüzden bu yayında Liseli arkadaşlar akşam bana dondurma ısmarladıkları için Kezban Hanım size taş atıyorum. Bakırköy'e paketle dondurma gönderdikleri için ben liseliler tarafından taraf tuttum bugünkü yayında. Ha yarın ne olur? Ön lisanslı arkadaşlar akşam atıyorum erik gönderirler. Bakmışsınız ön lisans sayıları. Bunlar şaka arkadaşlar. Herhangi bir şey istemiyorum. <laughs> Seçim ataması olduğu için benim düşüncem de o olabilir. Sen Ankara'dan Ankara tava gönderene kadar o alır Ankara kavurması olur. Evet. Bunlar tamamen bak Kadir ne kadar akıllı bir insan. Ben bir sürü seçenek söyledim. Evet, bunlar akıllı insanlar. Arkadaşlar sayılarla ilgili herhangi bir şeye girmiyorum. 2736 atanır mı? Şu atanır mı? Bu atanır mı? Onların hiçbirine girmiyorum. Hiçbirine girmiyorum. Onların hiçbirine girmiyorum. Onların zamanı var. Hocam sana söyleyeyim. Onların zamanı var. Evet. Bu da böyle bir yayın olsun. Ha buradaki yayınlarda 7-8 tane Kezban Hanım sen atanmıyorsun ki senin oğlun atanacak. Sana ne oluyor? Hayret bir şeysin. Hem burada dileyin benden ne dilerseniz dersen yapamayacağın dileklerin olur. O 3 hilalli adamdan vazgeçmek zorunda kalırsın. Akıllı ol o yüzden. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.